Evet sevgili takipçilerimiz, bugün Erdek'te arazideyiz. Arazimiz gördüğünüz gibi düz temizlenmiş. Bir ay önce kepçe sokulmuş içine. Bulunduğu köy direkt deniz sahilinde. Köyler arasında 2 kilometre mesafe var. Hemen bu yana bir bahçe yapılmış. Su deposu vesaire hepsi mevcut. Hiçbir şekilde su sıkıntısı yok. Elektrik çekilebilir, elektrik direkleri o tarafta. Elektrik direklerine de bunlar. Hemen 200 metre yakınında yapılar mevcut. Yazlıklar yapılmış o bölgede. Köye giden ana yol üzerinde zaten tarlamız. Resmi yolu mevcut. Buradan resmi yol ana yola bağlanıyor direkt. Böyle bu şekilde sınırları böyle ağaçlarla zaten belli olmuş. Dümdüz. Evet arkadaşlar, şu an 2500 metrekarelik arazimizdeyiz. Arazimiz direkt dereye cephe. Şöyle şu şekilde dereyi de görelim. Hemen aşağıdan buradan su akıyor. Şu an yaz mevsiminde olduğumuz için biraz daha alçak ama kışın buralara kadar geliyor bu dere. Çok bol sulu. Yani bu derenin dışında zaten hiçbir şekilde su sıkıntısı yok arazimizin.
Metre, 500 metre.
50 metre yakınında büyük bir gölet var. Bayağı büyük bir gölet. Onun dışında zaten 2 kilometre yakınında denizimiz var. Hani burayı alan kişi bağ evi de yapabilir. Resmi yola cephesi olduğu için bağ evini yapıp elektriğini çekebilir. Su zaten hiçbir şekilde sıkıntı yok. Hemen yan parseline şu kısma bahçe yapmışlar. Su deposunda dereden su çekerek su biriktiriyorlar. Burada arazimizin ortasında bir elma ağacımız var. Bu şekilde elmalığı da görelim. Yine küçük küçük elmalar ama bayağı da elma var. Bu şekilde.
Odunlarımız. Arazimizin sınırı buradan böyle başlıyor. Zaten belli oluyor. Düzletilmiş burası. Kepçe sokuldu, çalışma yapıldı içerisine. Şu karşıdaki ağaçlara kadar sınır. Dümdüz arazi. Şu hemen buranın üstü yol. Yol temiz, yaz kış istediğiniz araçla içine kadar gelebilirsiniz. Ulaşımda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Aynı şekilde bu 2500 metrekarelik arazimizin yan parselinde yolun diğer tarafında bir arazimiz daha mevcut. Orası da satılık. Orası 3110 metrekare. Şimdi birazdan oranın da çekimini yapacağız. Dilerseniz ikisini birlikte alıp 5 dönüm araziye sahip olabilirsiniz. Dilerseniz ayrı ayrı alabilirsiniz. Bahsettiğim az önceki bahçemiz de burası. Burayı da görelim. Buraya hatta araç yolu da açılmış. Buraya kadar araçla girilmiş. Burada bu şekilde adam kendi bahçesini kapatmış. Su depolarını koymuş.